Herkese yeni bir videoyla daha tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle günaydın. Videonun sonunda söylüyorum ama bu sefer başında söyleyeyim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bana destek olun. Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin lütfen. Umarım sevdiğiniz bir video olur. Öyle. Bu arada az önce kalktım, bir kahvaltı ettim. Bu sefer videoyu kahvaltıyla değil, direkt böyle yüzümü gözümü toparlamakla başlayayım dedim. Böyle çok miskin bir gün ama toparlanmak için dedim ki birazcık böyle bir makyaj yapayım, şu saçımı başımı düzelteyim. Bugün çünkü perdelerimiz geliyor ve böyle bütün gün vlogta olurum diye düşündüm. Günlük bir vlog yaparım diye düşündüm. Bayağıdır da makyajla başlamadığımız için makyajla başlayayım dedim. Şimdi ilk olarak şu benim her zaman sürdüğüm Maybelline'in gözaltı kapatıcısını sürüyorum. Yani çok az bir makyaj yapacağım. Sadece işte böyle modumu yükseltsin diye yaptığım bir makyaj ve inanıyorum da modum yükselecek. Puanım falan bitmiş. Onu almaya gideceğim. Ondan sonra bir sahile giderim diye düşündüm. Hava aslında çok kötü gösteriyordu ama hiç de kötü değil. O yüzden bir hava alırım diye düşündüm. Perdeler 2.30-3 gibi gelecek çünkü. Sonra şu Sephora'nın pudrasını süreceğim. Uzun bir aradan sonra Elvan'la dün gece alışverişe çıktık. Böyle bir şeyler aldık. <laughs> Onları da bugün belki gösteririm size. Bu sefer ev eşyası değil, gerçekten kıyafet falan aldık. Kaşlarımı boyayacağım. Yani en azından böyle birazcık modum yükselir. Makyaj malzemelerimde bir düzenlemeye gitmem gerekiyor. Böyle kaş farım falan bayağı artık kötü olmuş. Bir küpe takacağım. Yani şöyle bir kolyem var aslında. Bunu Damla abla almıştı. Bunu mu taksam? Starbucks. Arkası ne kadar boş duruyor. Bir de şu daha böyle günlükte kullandığım Tuana'nın aldığı şu Revolution'ın rimelini süreceğim. Ya da önce saçımı yapayım. Direkt şöyle Dyson'ın şu ucuyla elektriklenmeyi alıp şekilli bir saç. Hemen rimelimi sürüyorum. Bayağı hazırım yani. Bayağı böyle yeterli oldu. Zaten küçük bir makyaj yapacaktım. Şimdi hemen böyle aşağı inelim. Size giydiklerimi de göstereyim. Şöyle oldu. Zaten bir eşortman altı giymiştim. Siyah siyah tişört giymiştim. Üzerime de şöyle hırka giydim. Hava zaten kapalı. Birazcık yüzümü gözümü de toparladım. Artık çıkabiliriz.
One eternity later.
Şimdi şunu bir durduralım. En son sizi perdelerimiz takılırken kapattım biliyorum. Çünkü Instagram'dan söylemiştim daha doğrusu, inanılmaz bir salgın var. Efendim? Evet. Neyse, telefonum çaldı, şimdi onu diyordum. Ben o gün perdeler takılırken fenalaştım. Yani şöyle fenalaştım. İnanılmaz bir mide bulantısı ve kendimi direkt perdeler takılırken Damla ablanın evine attım. Sanırım mide salgını gibi bir şey varmış. Bilmiyorum yani, sürekli midemiz bozuluyor. Sürekli bir bulantıyla uğraşıyoruz. O yüzden de perdeleri dediğim gibi hemen Elvan işten geldi ve o başında durarak taktırdık. Bunun üzerinden 2 gün geçti. Ben yavaş yavaş kendime geldim. Şu anda da şansımıza bu vlogun devamında yatağımız geliyor. Hatta yukarının yatağı geldi. Şimdi de mobilyası geliyor. Onu da çekeyim dedim. Günlük bir vlog olarak devam ederiz. Size de bu esnada perdeleri göstereyim. Buraya böyle ahşap görünümlü jaluzi yaptırdık. Şöyle bayağı kalın. Ben beyaz renk yaptırdım. Buraları ip. Sadece bahçenin bu duvarına yaptırdım. Şurayı şöyle kapatmak istemedim. Sadece burada böyle ahşap bir jaluzi var. İstersek kapatırız diye yere kadar. Daha sonra mutfağın burasına yarım bir jaluzi yaptırdık. Yine aynısından beyaz, ipli, ahşap görünümlü. Ahşaplar çok ağır olduğu için biz böyle ahşap görünümlü yaptırdık. Ama tamamen dokusu falan şöyle göstereyim. Ahşap görünümlü. Şimdi salona gidelim. Şu an perdeleri açık. Bir dakika şunu kapatalım. Normal görüntüsü şöyle. Perdeler kapalı iken gri renkte böyle saten kumaş. Benim eski evimi bilenler bilir. Baştan yine gri dökümlü bir fon. Yanına da böyle çok dolu dolu hafif simli bir tül yaptırdım. Bu arada şuraya yeni şöyle bir şey geldi. Burası da böyle iki kenarda fon, ortada da tül oldu. Normalde kapalı duruyor ama ne bileyim. Hani şöyle çok kapalı görüntüsünü sevmediğim için açıkçası. Ya görüntü sevmek değil, hani dışarıyla böyle bağlantıyı kesilmesin diye tülleri pek fazla kapatmıyorum. Ama kapatınca da güzel oldu. Burası da böyle bir görüntü. Yani ben bu fonları çok seviyorum. Hem şık duruyor hem de böyle çok akıcı duruyor. Benimki bayağı gri bu arada. Şöyle göstereyim. Böyle gri. Şuralarım da gri detaylı olduğu için perde böyle güzel oldu. Bu arada üst kattaki çalışma odasına perde yaptırmadık. Yatak odasında yatağını bekliyorduk. Şimdi zaten yatak geldiğine göre perde de artık gelir. Daha doğrusu perdenin kumaşını seçtim. Bir tek rengi seçmesi kaldı. Renk çünkü yatağın ne çıkacağını bilmiyorduk. Misafir odasının perdesinde şu an yukarıda temizlik olduğu için çıkmıyorum. Size göstereceğim. Benim eski yatak odamdaki perdeyi o cama göre kestik ve orada değerlendirdik. Hem çok iyi oldu çünkü zaten eski yatak odamı misafir odasına koyduğum için Perde inanılmaz uydu. Gerçekten çok daha güzel oldu. Benim o karanlık yatak odamdansa böyle büyük bir cama o perdeyi koymak güzel değerlendi. Hem fazla masraf olmadı hem de gerçekten <laughs> güzel oldu yani. Neyse, şimdi gözüm yolda, Lazzoni'yi <laughs> bekliyorum. Bugün de böyle ilk defa yatak odamızda kalacağız artık. Evin diğer misafir odalarını falan bugün temizleyip kapılarını çekiyoruz. Geldi. Şurada şöyle yanaştı. Merhaba, buyurun.
Üst kat değil mi hanımefendi?
Evet, üst kat. Yatak hala tamamlanmadı. O yüzden yukarıda bayağı iş var. Ben de geldim ve bir kahve yapacağım. Resmen böyle yatağı hangi renk aldığımı unutmuşum. Elvan'ı aradım, dedim ki sen yatağı ne aldığımızı hatırlıyor musun? O dedi ki ben hatırlamıyorum. Ben de hatırlamıyorum. Ama sanırım çok güzel bir şey çıkacak, bilmiyorum. Tamamlanmasını bekliyorum. Çarşafını falan da geçiririz. Bayağı böyle toplu, düzenli, güzel olur. Neyse, canım şöyle sütlü bir kahve çekti. Kendime bir latte yapacağım. Yapıyordum. Sen de gel, latte yapıyordum kendime. Size de yaparım. Tamam, hadi öptüm, bay bay. Evet, geldim. Bugün dünyanın böyle en garip gününü yaşadım arkadaşlar. Ya daha doğrusu son bir haftadır garip şeyler yaşıyorum. Neyse, hiçbir şeyden etkilenmiyorum. Evin düzeni oturana kadar mecbur böyle alışacağız. Şimdi size yatağı göstereceğim. Bakın. Böyle bir yatak geldi. Tabii ki daha şu an yatak odası şöyle hiç hoş gözükmüyor. Ama olsun. Burayı bir böyle yatılacak hale getireyim. Şimdi bir temizleyeceğim şu komodinlerin içini. Bu arada yataktan da çok memnun kaldım. Yani rengi hem böyle tam istediğim gibi olmuş hem de böyle ne krem ne beyaz. Uydu yani, çok hoşuma gitti. Şöyle arka planda bakarsak gayet tatlı. Şimdi buraya bir çarşaf takımı getireceğim. Şu çekmecelerin içini temizleyeceğiz beraber. Ondan sonra da burayı böyle güzelce çarşafını, halısını falan sereriz. Şu dolapları zaten çok pis olduğunu düşünmüyorum. Silinmiş. Bir kere daha üzerinden şu Domestos'un pratik yüzeyli mendilleriyle geçeceğim. Ondan sonra da çarşafları falan sereriz diye düşündüm.
Küçük bir mola vermiştim. Şimdi tekrar başlıyorum. Hem kameranın şarjı hem de süpürgenin şarjı bitmişti. Şimdi yerlere bir süpürge tutacağım. Ondan sonra da halısını falan sererim artık bugün buranın. Elvan gelince de devamını yaparız diye düşündüm. Gerçekten çok yoruldum.
Ben koyarım zaten. Günaydın. Evet arkadaşlar, kahvaltı ettim. Şöyle hazırlandım. Böyle bir elbise giydim. Çoraplarıma bakmayın. Ayakkabıyla güzel duracak. Bugün böyle cumartesi olduğu için saçlarımı da yaptım ve koltuğumuz geldi. Şöyle bir koltuk. Ya çok tatlı oldu. Sadece bir tık küçük oldu. Ay elo geldi, bir dakika. Hoş geldin.
Tamam. Tamam. Oha Pelin, artık benim odamı geçti burası.
Evet.
İşi çok güzel. Pelin çok tatlı.
Çok tatlı diye.
Lan ne yapayım burada? Rahat rahat gezemeyecek miyim?
Ya ne yaptık ki şu an? Koltuğumuza bakıyoruz. Sen yokken videomuza. Ya çok rahat. Sıcak ve samimi bir ortam oldu. Burada nasıl yatacağız? Ben onu şey yapamıyorum.
Niye yatamayacağım?
Hani bir tık daha mı büyük olsa? Bu koltuk sadece 2 kişilik arkadaşlar.
Hayır tabii ki, o kadar şirin duruyor ki. Şu da şurada girişte çok tatlı karşılıyor.
Çok tatlı duruyor. Ahmet'le Zehra gelecek bugün. Oley! Onlara evimiz hazır olacak. Bu böyle geri de gidiyor.
Şunun üstüne beyaz al. Kırmızıyı at oradan.
Hayır, yılbaşı diye. <laughs> Yılbaşı diye ne diyorsun ya, ondan kurtarıyordu sana.
Ha. Lan geri gitmiyor değil mi kafa bunun?
Gidiyor.
Yok muydu?
İttir geri.
Ama biraz, biraz sağlı gelmesi lazım.
Çok güzel oldu ya. Her şeyi farklı yerden alıp nasıl uydurduğumuza bakın. Şunun kumaşıyla bunun kumaşı aynı çıktı ama bu zaten buranın. Bir de şu aşkım, bu kırmızı yastığı burada sevmedim. Oradan bir gidecek.
Kablosunu
Şuna yani yastıkların rengi bile çok tatlı oldu. Şimdi şu yastıkları düzenleyeceğim. Şurayı düzenleyeceğim. Şu bir tanesini iyi ki almışız. İyi ki. Ve ben normalde buraya sığmayacağını düşünüyordum ama bence bunun 2 metrelik aldık. 3 metrelik olan bile çok rahat sığarmış. Değil mi Elo?
Sığarmış değil, bence böyle daha tatlı oldu küçük olması. O sığsaydı nasıl olur biliyor musun? Kaba böyle ortalık kocaman mobilya.
Hayır, sadece buraya kadar gelecekti. 1 metre daha.
Çok kötü işte. Yani ortalık mobilya olacaktı. Şu an güzel gelme sebebi gözümüze çok soft duruyor ortalık. Az mobilyayla da çok şey gibi.
Ya çok tatlı oldu. Çok hoşuma gitti. Bir videoya neler sığdırdık. Perdeler, koltuklar. Tatlı oldu.
Ama bir ev videosu.
Neyse bir kendimize gelelim. Ev o kadar sıcak ki dışarı çıkacağız. Atmazsam bir daha yıkanır aynı çorap. Küçük bir kombin değişikliği yaptım. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. Yani şu an beni Antalya'dan izleyen varsa Aralık, 17 Aralık'tayız ve o elbiseyle yanacağım dedim. Ben de şöyle içime ince bir tişört, üzerime de şöyle bir ceket giydim. Tam akşama doğru soğuyabilir ama şu an pişemezdim yani. Elvan bugün sözde şu yatak odamızın televizyonunu ve Dyson'ı takacaktı ama takamadı.
Sözde.
Takmadın.
Hello. Saat söyler misin? Saat 13.45. Şirketten yeni geldi.
Tamam bugün takarsın.
Yemeğe gideceğiz.
Bakın yatağımız çok güzel oldu. Şurası Elvan'ın başlığı. Hiç özenilmemiş.
<laughs> Bana yeterli o.
Burası benim başlığım. Tabii. Tamam ama süsleyeceğiz sonuçta. Güzel oldu. Şimdi karı koca sushi günü yapıyoruz.
Tavuk bir paket mi? Çalışmaya başlamış.
Bardak yok değil mi? Ya çok tatlı oldu. Sadece bu oda inanılmaz sıcak. Yazın burayı nasıl soğutacağım bilmiyorum. İleride şuraya da perde yaptırma fikri. Neyse.
Hello.
Tente orada, kumandası masanın üzerinde. Gerçekten abartı bir sıcak var. Şov bir sıcak. Şunu da bagajına atar mısın? Kameramın şarjının hiç olmayacağını düşündüğüm zamanlar şarjım var, olacağını düşündüğüm zaman şarjım yok. Eski semtimize geldik. Şu an eski evimizin önünde sushi yiyor.
Kilo aldık ya.
Ben aldım, ben gerçekten aldım. Bu arada boyumu ve kilomu soruyorsunuz. Arkadaşlar an itibariyle 60 kilo oldum. Boyum da 1.78. Dolap hesabıma koyduğum ürünleri de bu arada üzerimde olan fotoğrafları koymaya çabalıyorum artık. Çünkü hani daha net anlaşılsın diye. Öyle.
Çok açım.
Ay ne güzel çıkıyor şu an ışık, şu manzara. Ay çok tatlı. Kapak resmi mi?
Çiçeklerin arasında. <laughs>
Kendim yapıyorum kapak resmini. Ben sonra çekmek aklıma geldi.
Ortama bak.
Ve gerçekten evet, bu ortamı böyle çekmek istemedim. O kadar ağırlık çöktü ki naneli sakız falan yiyoruz şu an. Masadaki her şeyi bitirmeye yönelik bir yemekti ama öğlen yemeği çok sevdik ve Elo ile şöyle bir karar aldık. Bunu da bilerek şu an söylüyorum ki bir daha öğle yemeğine çıkalım dediğimde hayır demesin diye öğle yemeklerini daha sık yapacağız. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Hayır demedi. Kim vardı ya, ofis için kahvaltıyı ayarlıyordu.
Demek mecburiyetinde kaldım.
Tamam. O da olur. Ben Şişçi Volkan'a da gelirim öyle yani. Şimdi kalkacağız. Beni bir terörist'e bırakacak. Bu esnada da bizim çok yakın arkadaşımızın nişanı var. Ben de onun için kıyafet bakacağım. Elvan'ın da küçük bir işi var. Öyle takılırız yani.
Okey, o zaman hesap istiyorum.
Olur. Aklımda bir elbise var. Zaten bütün abiyelerimi aynı yerden alıyorum. Size de gösteririm. Tabii ki de Adil Işık'a geldim ama inanılmaz bir yılbaşı kutlaması olduğu için AVM'de bugün cumartesi sesim bile şu an gelmiyor olabilir. Allah ve biraz da kalabalık. Ama neyse, halledersem çok iyi olur. En sevdiğim elbise modeli. Neyse şu an şu tulumları deneyeceğim nişan için. Bayağı güzel duruyordu. Başka da elbiselere bakıyorum. Şu elbise de çok hoşuma gitti ama neyse hepsini deneriz. Yani de şuradan şöyle siyah elbise buldum. Ya bu çok güzel ya. Bu elbiseden <laughs> bende herhalde bir tane daha var payetli olan. Şöyle bir elbise denedim. Siyah. Üzeri böyle biraz daha dökümlü bir kumaş. Şöyle zikzak geliyor ama çok beğendim yani aslında kurtarıcı net bir elbise olabilir. Şuraları vatkalı. Hani altına böyle bir botla, sonuçta kış nişanı. Çok tatlı bir elbise olabilir. Hem de çok kibar duruyor bence. Neyse. Bunun bir hemen fotoğrafını annemlere atacağım. Şimdi şunları deneyeceğim. Evet, şöyle bir tulum denedim. Yani inanılmaz güzel bence ama benim proporsiyonum için üst gövdem biraz uzun olduğu için şurası şöyle düşüyor gibi oldu ama çok tatlı, çok beğendim. Yani bunu nerede değerlendiririm diye şu an düşünüyorum. Bir de bunun bol paçalısı var. Hemen bir de onu deneyip geliyorum. Bir de bu tulumun şöyle bol paçasını denedim. Galiba bunda karar kılacağım çünkü çok beğendim. Hem altına böyle topuklu olmayan bir ayakkabı giydiğimde de gözükmez diye düşündüm. Çok tatlı. Sadece şurasının şöyle düşmemesi için ne yapabilirim onu düşünüyorum. Bir de paça boyu bir tık düşündürüyor. Onlara bakacağım ama çok beğendim. Hello. Arkadaşlar, Elo'yla evimize geldik. Hatta şurası benim evim olsun <laughs> bence. Sabahtan beri şey diyorum, burası benim köşem falan. Neyse eve geldik. Kahve içtik dışarıda. Ondan sonra da evde böyle bir ışıklandırma sistemi yaptırmıştık bahçeye. Onu kontrol için eve geldik. Ay kaç kere eve geldik dedim. Neyse. Böyle bir 2-3 saate Ahmet'le Zehra gelecek. Onları bekliyoruz. Onları beklerken de ben de dedim ki hem şu salonu düzelteyim biraz. Gerçi pek düzeltilecek bir şey yok. Karar veremediğim şey şu sandalyeyi şurada çok beğendim. Ama bunu yukarı çıkarmalı mıyım? Çünkü burada bir berjer daha var ve şu kesinlikle buradan gidecek kırmızı yastık. Şu runner'ı da değiştireyim. Bir de şunun üzerinde çok fazla yastık var. Bazısını buna falan alacağım. Bir de Zara Home'dan bir paketim varmış. AVM'den geçerken bunu aldım. Bunu açarız. Böyle yapalım.
Keşke beni şu an cevap verebilseniz. Pelin şu sandalyeyi şuraya koy ya da koyma <laughs> diye. Gerçekten şu an şu cevaba çok ihtiyacım var. Sizce burada tek berjer mi olmalı yoksa şuradaki sevdiğim o papatya çiçekli sandalye durmalı mı? Neyse. Neyse. Oldu gibi. Şöyle oturayım. Evin en sevdiğim ama ışığı arkadan aldım. Yapacak bir şey yok. Mecbur böyle duracağız. Çünkü zaten ışığı buradan <laughs> alıyorum. Neyse şu tekli berjerimiz ve tripodum gözüküyor. Şu Zara'dan aldığımı gösterelim. Yine Zara Home. Ben bir yandan da şunu söyleyeyim. Denediğim Adil Işık'taki o en son denediğim paçası geniş olan tulumu alacağım. Çok beğendim. Sadece üzerine bir blazer'ım var mı diye bakacağım ve ayakkabıyı düşüneceğim. Topuklu giymek istemediğim için en rahat nasıl düz ayakkabı giyerim. Yani benim gibiyseniz ben öyle yapıyorum. Ama topuklu giyebilecek olsaydım dar paça olanı da alabilirdim ama bol paça olanla da giyilirdi. Yani bilmiyorum, ikisi de çok güzeldi. Ben ikisinde de small denedim bu arada. Small'ları oldu. Hatta ayırttırdım. Bu akşam ya gidersem ya da gidemezsem yarın o tulumu kesin alacağım. Zara Home'dan da terlikleri almıştım. Sadece Zara Home'un terliklerinde şuna dikkat ettim. Oysho'nun terlikleri ayağımı hiç yormuyor ve çok rahat oluyor. Ama Zara Home'un terliklerinin tabanı çok sert ama tipleri çok güzel. <laughs> Yine de rahat yani, peluş oldukları için çok rahatsız etmez ama peluş olmayan modeller benim ayağımı ağrıtıyor. Ama Oysho'nunkiler inanılmaz rahat. Gerçekten Oysho'nun terlikleriyle çok rahatım. Bence bunlar da artmaz çünkü peluş ve yumuşak. Neyse. Bayağı değişik bir video oldu. <laughs> Perde geldi, ben hastalandım, mobilya geldi, sonra yatağımız kuruldu falan filan, böyle bayağı değişik güzel bir video oldu. Ama en son olarak bu odanın gelmesi bugün böyle çok iyi oldu. Hepsini böyle uzun uzun göstermiş oldum. Bu videoyu uzun istediğiniz için çok fazla kesmem. Çünkü istiyorsunuz yani, beraber hazırlayalım istiyorsunuz, beraber düzenleyelim istiyorsunuz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Instagram'dan da beni takip edin. Beraber oradan. Bu arada çok yakın bir zamanda soru cevap videosu gelecek. Hatta tahminimce bu hafta bile çekebiliriz soru cevap videosunu. Instagram'dan bir soru kutucuğu bırakırım ve gelen soruları soru cevap videosu çekerim diye düşünüyorum. Bu hafta bir soru kutucuğu bırakabilirim. Haftaya falan da o video gelir gibi. Neyse, umarım bunu yaparım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız takipte kalın diyorum ve görüşürüz yeni videolarda. Hoşça kalın.